Ayılar çok güçlü hayvanlar. Dünyanın birçok yerinde yaşıyorlar. Bazen bu muhteşem yaratıklar birbirleriyle dövüşürler. İnanılmaz bir görüntü. Arka ayakları üzerinde duran, pençeleri vurmaya hazır iki devasa ayıyı hayal edin. Bu dövüşler korkutucu olabilir ama ayılar için önemli. Ayıların nasıl yaşadıklarının ve hayatta kaldıklarının doğal bir parçası. Hadi vahşi doğadaki bu destansı savaşlar hakkında daha fazla bilgi edinelim. Ayılar birçok sebeple dövüşür. Tıpkı insanlar gibi onların da ihtiyaçları ve istekleri var. Bazen bu şeyleri korumak için bile dövüşmeleri gerekiyor. Ayıların dövüşmesinin bir sebebi yiyecek. Ayıların hayatta kalmak için özellikle kıştan önce çok fazla yiyeceğe ihtiyacı var. Yiyecek kıtsa, lezzetli bir balık veya güzel bir böğürtlen tarlası için dövüşebilirler. Ayılar ayrıca aşk için de dövüşürler. Çiftleşme mevsiminde erkek ayılar bir dişiyle çiftleşme şansı için birbirleriyle dövüşürler. Bu dövüşler çok şiddetli olabilir. Son olarak ayılar bölgeci hayvanlardır. Bu tıpkı kendi evleri gibi korudukları kendi alanları olduğu anlamına gelir. Başka bir ayı bölgelerine girerse onu savunmak için dövüşebilirler. Dünyada farklı ayı türleri var ve hepsi biraz farklı dövüşüyor. Boz ayılar çok büyük ve güçlüdür. Dövüştüklerinde rakiplerini alt etmek için devasa boyutlarını ve güçlerini kullanırlar. Kara ayılar boz ayılardan daha küçüktür ancak çok çeviktirler. Bir dövüşte hızlarını ve çevikliklerini kendi avantajlarına kullanırlar. Kutup ayıları dünyadaki en büyük kara avcılarıdır. Fokları avlamak için kullandıkları güçlü pençeleri ve dişleri vardır. Kutup ayıları dövüştüğünde bu genellikle ölüm kalım meselesidir. Ayı dövüşleri ormanlardan dağlara ve buzlu manzaralara kadar ayıların yaşadığı her yerde olabilir. Bazen dövüşler nehirlerin veya akarsuların yakınında olur. Ayılar balık yemeyi sever ve bu alanlar önemli balık tutma noktalarıdır. Diğer zamanlarda dövüşler böğürtlen tarlalarının veya diğer besin kaynaklarının yakınında meydana gelebilir. Çiftleşme mevsiminde birbirlerini kolayca görebilecekleri açık alanlarda dövüşen ayılar görebilirsiniz. Nerede olursa olsun ayı dövüşleri bu inanılmaz hayvanların gücünün ve ihtişamının bir hatırlatıcısıdır. Vahşi doğada hayatta kalmanın zorluklarına birer kanıttırlar.